Evet, teşekkür ederim. Ya bu göçmen meselesinin, yani Türkiye'deki 3-3,5 milyon civarında göçmen meselesini düşündüğünüzde toplumsal etkileri olmaması düşünülemez. Muhtemelen toplumda çeşitli rahatsızlıklar doğurması, iki farklı grup arasında çeşitli gelgitlerin oluşması kadar doğal bir şey yok. Ama ben genel olarak Türkiye'deki sürece baktığımızda maalesef sadece toplumsal bir sorunla değil, bazı provokatörlerin bile isteyerek kaşımasıyla çeşitli sorunlarla karşılaştığımızı düşünüyorum. Yani şimdi belki de kişinin kendi kişisel hayatında hiç karşılaşmadığı bir Suriyeli gerçeği var. Ama televizyonda 3-5 tane provokatörün sürekli işte Suriyeliler şöyle yapıyor, Suriyelilere para veriliyor, Suriyelilere özel eğitim veriliyor gibi kavramları duyarak ve bunlar üzerinden bir iman geliştirerek hiç yok yere Suriyelilerle kendisi arasına bir mesafe koyan insan kitlesinden bahsediyoruz. Mesela Suriyelilerin hayatını doğrudan etkilediği insan grupları kimlerdir? Sınır boylarındaki şehirlerimiz, işte Kilis'tir, Gaziantep'tir vesaire. Mesela gidin o bölgelere bakın. Evet, oralarda çok fazla sayıda ama o nüfusun o bölgeyi nasıl ekonomik olarak canlandırdığını da bir görün.
Örneğin Gaziantep'e giderseniz hani çalışma ile ilgili yani birçok fabrikanın da aslında işçi bulmaya zorlandığı bir dönemde bunlar da bir şekilde ikame ettiği net görürsünüz.
Ha. Yani sadece o değil, o şimdi şeye neden oluyor, yani o işler gidiyor, bu burada Suriyelilere işler veriliyor gibi bir tepkiye de neden olabilir ama orada canlanan ekonomi vesaire. Mesela şimdi normalde 300 lira kira alınacak bir ev bugün Gaziantep'te 1000 lira civarına veya Kilis'te 1000 lira civarına bile çıktığı olabiliyor.
Evet.
Şimdi bu doğrudan doğruya bu kişinin hayatına nasıl etki etti bu dersen, ekonomik, kişisel, rasyonel çıkarına kötü bir etkisi yok. Ama öyle bir hava yaratılıyor ki toplumda sanki Suriyeliler hepimizin her an hayatını doğrudan etkiliyormuş ve hepimizin o hayatına zarar veriyormuş gibi açıklamalar yapılıyor. Veyahut da işte biraz önce şey söyledik, Taksim'de yaptıkları gösteri. Şimdi Suriyeli
Yani sonuçta 10-12 kişilik bir grup yani baktığınız zaman öyle çok büyük bir...
ya veya çok olsa ne olur? Yani insanlar orada herhangi bir şekilde kutlama yapıyor vesaire diye bu adamların ülkesinde savaş ve bu hayat bittiği anlamına mı geliyor insanlar için? Yani bu tamamen bir şeyi alıp cımbızlayıp alıp toplumun önüne koyup buradan siyaset devşirmekten öte başka bir anlama gelmez. Yani neyi bekliyorsunuz?
Bu insanlar gitsin savaşsın. Ya bunu söyleyen insan hayatında hiç savaşa dair ufacık bir fikri kanaati yok demektir. Savaş dediğiniz şey öyle sizin hadi ben gidiyorum, bana şuradan bir tane silah verin, ben de cepheye gideyim, savaşayım, ben niye burada yılbaşı kutlaması yapıyorum, ülkem için savaşayım falan, böyle bir şey değildir. Savaş denilen şey örgütlü bir eylemdir, örgütlü insan eylemidir. Herhangi bir örgüt, teşkilat yoksa siz kişisel olarak ülkeniz için vesaire için savaşamazsınız. Türkiye'nin Kurtuluş Savaşı yıllarını hatırlayın, değil mi? Kuvayi Milliyelerin kurulma aşamasını, onların insanlara silah devşirmesi, kullanması veya işte Kuvayi Milliye'yi bir kenara bırakıp Mustafa Kemal'in özellikle düzenli orduya geçme gayretleri vesaire. Savaşı insanlar şey zannediyor, kişiler ben ülkem için
Eline baltayı alır gider.
önemli bir şey var, ben elime baltayı alayım, bıçağı alayım ve cepheye gideyim. Savaş öyle bir şey değil, bugün hiç öyle bir şey değil. Çeşitli...
Yani diğer taraftan da savaşıyor. Sonuçta işte küçük bir örnek, Fırat Kalkanı Harekatı ve işte Zeytin Dalı Harekatı bölgesinde ne kadar ÖSO mensubunun hayatını kaybettiğini de konuşmamız lazım.
Ha şimdi onu söyleyeceğim. Yani tabii yani biz hadi şeyde mesela Fırat Kalkanı Harekatı'nda DAEŞ'e karşı savaş verdik. Bizim 60-70 kadar şehidimiz oldu.
Şehidimiz vardı.
ÖSO 600-700 civarında kayıp verdi. Aynı şekilde Afrin operasyonunda biz doğrudan PKK ile çatıştık. Değil mi? ÖSO'cuların asıl derdi PKK falan değildi.
Tabii canım.
ÖSO'cuların asıl derdi Esed'le savaşmak istiyorlardı. Ama sırf bizimle birlikte PYD ile PKK ile savaşmak için yine aynı sayılarda kayıp verdiler. Şimdi bu iş öyle değil. Kenardan durup da orada bir tane Suriyeli gördünüz, sokakta gezen, sen niye gitmiyorsun falan. Böyle değildir yani savaş denilen şeyin gerçek, hele iç savaş denilen şeyin gerçekliği hiç böyle bir şey değildir. Maalesef birileri bunu bir siyasi gündem malzemesi haline getirmekten vazgeçmiyor. Ama bu nedir biliyor musunuz? Yani bu 3 milyon, 4 milyon civarında Suriyeli bu ülkede olduğu müddetçe birileri bunu kullanacak, araçsallaştıracak, tartışılmaz olarak bunu yapacaklar. Türkiye'de hükümetin bu konuyla ilgili araçsallaştırılmasını en aza indirgeyecek çözümler üretmesi gerekir. Yani işte biraz önce konuşuldu. Ne tür çözümler, ne kadarı gider, ne kadarı kalır. Yani bunlar hani çok şey değil. Bilinmeyen hikayeler değil. Bu tür durumlarda sorun bugün çözülse Suriye'de en fazla %50'si gider, daha fazlası gitmez. Dolayısıyla burada bir kalacak, hani Suriye meselesinin de çok kısa sürede çözülmeyeceğini bildiğimize göre çok yüksek miktarda Suriyelinin kalacağına biz artık hazırlık yapmamız lazım. Onların eğitim meseleleri, iş alanları, yerleşme meseleleri, bütün bunlara dair Türkiye'nin çok daha hızlı bir şekilde öncelikle öğrenerek, çünkü bu kolay bir şey değil. Öyle mülteci meselesini Almanya'ya 3-5 mülteci geliyor, Alman devleti yıkılmanın eşiğinden geçiyor. Türkiye'de böyle bir rakam var ve biz bunu maalesef yeterince irdeleyemedik. Bir an önce bunda hızlı bir şekilde çözüm üretmek mecburiyetindeyiz artık.